Dijital Entelektüel Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Kübra Balkanoğlu. Bu bölüm Sosyal Medya Yönetimi serisinin 4. bölümüdür. Bu bölümde işletmelerin Instagram'da canlı yayın özelliğiyle neler yapabileceğini, canlı yayın özelliğini nasıl etkin kullanabileceğini anlatacağım. Instagram canlı yayın özelliği gençlerin yeni trendlerinden ve çok popüler bir etkileşim ortamı. Artık markalar da aktif olarak canlı yayın özelliğini kullanıyorlar. Canlı yayın sayesinde günün her saati gerçek zamanlı bir iletişim ortamı sağlanıyor. Bu da takipçilerinizle iletişiminizi güçlendirebileceğiniz ve hesabınıza trafik çekebileceğiniz çok iyi bir fırsat. Öncelikle canlı yayına başlamadan önce canlı yayın yapacağınız saatleri takipçilerinize önceden duyurabilirsiniz. Takipçileriniz de bu canlı yayına göre kendilerini planlayabilirler. Bu da katılımı artıracaktır. Canlı yayınınızı örneğin 3 gün önceden ya da birkaç saat öncesinden de duyurabilirsiniz. Evet, işletmeler canlı yayın özelliğini nasıl etkin kullanabilir? Hemen 5 madde halinde bunu paylaşıyorum. İlk olarak ürün tanıtımı yapabilirsiniz ve bu sırada takipçilerinizin soru ve yorumlarını alarak etkileşimi artırabilirsiniz. Ürünün nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını, insanların hayatını nasıl kolaylaştırdığını ya da katkı sağladığını paylaşabilirsiniz. İkinci madde olarak da takipçilerinizin merak ettiği konular olabilir. Soru cevap yayınları yapabilirsiniz. Bu yayını işletmenizin ürünlerinin olduğu bölümde ya da ofis kısmında yapabilirsiniz. Çünkü müşteriler genelde bir ürünün nasıl bir ortamda, ne şekilde yapıldığını, çalışma ortamını merak ederler. Bu ortam da canlı yayına ilgiyi artıracaktır. Soru cevap yayınlarınızı bir ofisinizde ya da ürün atölyenizde de yapabilirsiniz. Üçüncü seçenek olarak da güzel bir anı paylaşabilirsiniz. Ürünün oluşum anı olabilir ya da çalışma ortamınızdaki eğlenceli anlar da olabilir bu. Bir kutlama anını ya da öncesindeki hazırlık anını da canlı yayında paylaşabilirsiniz. Dördüncü seçenek olarak da ürün ya da markanızla ilgili bir hikayeyi canlı yayında takipçilerinize anlatabilirsiniz. Hikayenizin keyifli, etkileyici olması ve canlı yayınınıza da ilgiyi artırması için canlı yayın öncesi biraz hazırlık yapmanızda fayda var. Giriş, gelişme, sonuç şeklinde hikayenizi kurgulayabilirsiniz. Son madde, 5. seçenek olarak da marka temsilcileriniz ya da diğer işbirliklerinizle bir röportaj yapabilirsiniz. Bu sırada aynı zamanda ürün, hizmet ya da markalarınızı da tanıtabilirsiniz. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Bu tür içerikler hakkında daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız woopodcast.com sitesine, blog sayfasına ya da diğer podcast yayınlarını inceleyebilirsiniz. Podcast'in tüm erişim kanallarını açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca woopodcast.com sitesinin forum sayfasına ve merak ettiğiniz konularda başlık da açabilirsiniz. Hem yayınla ilgili hem de içerik akışı ile ilgili daha faydalı olabileceğini düşündüğünüz öneriler varsa yorumlarda iletebilirseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.